Açık kalabilir ya, problem değil.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
İyi çalışmalar. Yeşil yapılmış bakın.
Ne boncuğu yapıyorsunuz Mahmut Bey?
Zar.
Solid.
Uğur ben 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Bir tane daha alayım, ona tamamlayayım bunu. Şu yeşil haliyle alalım bakalım. Ben aldım bayanlar.
Çalışmak için bir ergonomi şeyi lazım esasında bu şekilde.
Müdürüm hepsini de
Burada yaşayan insanın hazinesi ödülünü aldı. Ona bu işte yardım eden
Şimdi o böyle hoppa bir şey olmuş olsaydı.
İçin bu işi kaybettik. Biz kendimiz imal ettiğimize sattık.
Günaydın.
Çok sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür.
İşlerimiz iyi inşallah.
Şükür iyi. Sizlerin destekleriyle daha iyiyiz. Ayakta duruyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. İşlerimiz nasıl?
Şükür diyelim, biraz bu arada durgun kış olduğu için.
Pandemi nedeniyle biraz
Pandemi de var, hem kış var. Bizim biraz daha durgun geçiyor ama yazın daha güzel, baharda daha güzel oluyor.
yaza doğru inşallah daha güzel olur. Buraya bir mikro kredi, özellikle mikro kredi nedir? Sadece bizim bayanlara pozitif ayrımcılık olarak verdiğimiz küçük bir destektir, kredidir. 3-5 kişiyle 2015 yılında başladık. Ondan sonra talep çoğaldı. Arkadaşlarımız buradaki projeyi kapsamını büyüttüler ve geçen sene dahil toplam 145 tane vatandaşımıza, bayan kardeşimize 2 milyon 164 bin lira değerinde kredi verdik. %20'si hibe, kalan %80'ini de faizsiz olarak 3 yıl geri ödemeli krediler. Bu proje çok faydalı ve başarılı proje oldu. Halkımız müteşekkir oldular. Biz aynı şekilde her türlü böyle mikro kredi noktasında değişik kredilere ve projelere açığız. Burası aynı zamanda bizim ekoturizm yolu üzerinde. Yani çok hareketli bir köy. Bu köye gelen giden çok fazla ve buraları ziyaret eden yerli ve yabancı turistlerden de bize geri dönüşümler çok iyi.
Biz ilk başta 3 kişi, yani 3 veya 5 kişi başladık. Şimdi 100 kişi olduk. Yine eşlerimizin yaptığı boncukları diziyorlardı. Kiraz toplarız, işte zeytine, oraya buraya gidiyorduk, ev işleri. Oturuyorduk, günler yapıyorduk ama şimdi şu an onları yapamıyoruz artık. Ya projeden sonra insanlar tabii devlet yardım edince, proje yani verince biz ürünleri çok aldık. Daha çok alıp daha çok iş yaptık ve satışlarımız daha çoğaldı. Eşlerimizden alıp kendi evlerimizde dizayn yapıp getirip burada satışa sunuyoruz. Burada çok nazar boncuğu var. Kadınlara nazar değmez. Bence de örnek olsun yani bütün kadınlarımız böyle ellerinde dantelleriyle ya işte ne varsa köylerinde çok işlenen şeyleri öne çıkarıp köye katkıda bulunurlar, Türkiye'ye duyururlar. Biz ilk önce İzmir'e duyurduk. Şimdi Türkiye'ye, inşallah dünyaya da duyuracağız.
Biz eşler olarak sade eşlerimizin yaptığı bu boncukları evde dizerek toptancılara yollamakla meşguldük. Sonra sağ olsun kaymakamlığımız bize bu 20 dükkan olarak bir esnaflara bir esnaflık başlasın burada. Kendi boncuklarını kendi değerlendirsin projesi başladı. Sonradan 10 dükkanı biz kendimiz aldık buraya.
Orman Genel Müdürlüğü'nün bize verdiği hibe bize çok yaradı. Şöyle sebep oldu yani daha doğrusu. Biz mesela 10 tane mal anca alıyorduk. O hibe gelince bize 100 tane mal aldık. Ve aldıkça dükkanlarımızı doldurma gibi bir lüks oldu. Çok yaradı ve bizde şey yoktu. Kredi değildi aslında bize göre. Faiz olmadığı için biz 3 sene boyunca küçük küçük cüzülerle ödediğimiz için bize dokunmadı. Ben şalama ustasıyım. 3 sene üst üste kursuna gittim ama bir makinemi alamadım. Bir dahaki sefere inşallah makinemi alıp burada bayan olarak şalama boncuk yapmak istiyorum. Çalışan hiç kimseye nazar değmiyor, haset etmesinler. Biz devamlı çalışıyoruz, sabah bismillah diyoruz, dükkanlarımızı açıyoruz. Bence mavi boncuğun çekici özelliği var, bize hiçbir şey olmuyor çok şükür.
En güzeli değil mi abla?
Evet. Bilmiyorum, ben çalışmayı daha çok sevdiğim için.
Ya.
Ben üreticiyim. Kendi paramı kendim kazandığımda her şey çok güzel benim için.
Ay ne güzel.
Üstünde 41 tane boncuk olur. Mesela balık nasibi temsil eder, nar bereketi temsil eder. Kendi el ürünlerimdir.
Güzel. Bunları biliyorum. Bunlardan bende de var. Bak abla kendisi yapıyormuş biliyor musun? Bak şu nazar boncuklardan
O
7-8 kadınla başladı. Şimdi %80'i köyümüzün nazar boncuğundan geçiniyor. Ama bir kısmı takı tasarım yapıyor. Bazısı beylerine yardım ediyor. O şekilde buranın ekonomik durumuna katkı sağladılar. Türkiye'nin hiçbir yerinde bizim el emeği, nazar boncuğu yok. Hepsi buradan gidiyor. Nazarköy'den gidiyor. Ocaklarda üretiliyor. 6 tane şu anda boncuk ocağımız var. Orada beyler çalışıyor. Orada üretiliyor. Daha sonra bayanlar onlardan tane olarak alırlar. Burada üretirler veya ocak sahipleri Türkiye'nin hangi ilinde ihtiyaç varsa oraya yollarlar.